Mister, ti congratulo e ti auguriamo tutto il bene.
Grazie, teşekkürler.
Dopo questa partita c'è la partita del Portogallo.
Evet.
Evet. Poi, poi l'aspettiamo una partita più avanti.
Kısmet olursa sizi de maça bekliyoruz başkanım.
Evet, maça bekliyorlar efendim.
Evet, maça bekliyoruz diyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.
İnşallah. Burada o... Cumartesi günü efendim.
Cumartesi günü. Ayın yirmi ikisinde Sayın Cumhurbaşkanım.
yirmi altısında da Çekya maçı var.
Evet. Hamburg'da yirmi altısında. Bu Dortmund'da.
Arka arkaya efendim. Oyuncularımız burada. Cenk burada. Barış Alper burada.
Barış var. Mert, Mert birinci gol atan
Mert.
Mert gel buraya gel.
Mert burada.
Evet, ilk golü Mert attı efendim. Arda gel.
Bak.
Arda, Arda burada.
Ar- Arda da geldi Sayın Cumhurbaşkanım.
Gel Arda.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım, nasılsınız? Çok sağ olun Cumhurbaşkanım. İnşallah devamı da gelecek.
Devamı gelecek diye Arda konuşuyor efendim.
İnşallah devamı gelecek Sayın Cumhurbaşkanım.
Stanco, è stanco, non riesce a parlare.
Biraz yorgun olduğu için konuşamıyorum.
Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kerem, Kerem, Kerem gel. Bak Sayın Cumhurbaşkanımız Kerem'in attığı gol diyor. Bak, bak Kerem Cumhurbaşkanı.
Evet, Kerem de burada efendim. Kerem de burada.
Nasılsın Sayın Cumhurbaşkanım? Yol. Evet, çok şükür. Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür
Sağ
Bütün, bütün futbolcuların
ederim Cumhurbaşkanım. Sağ olun.
olun, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
gözlerinden öpüyorum diyor.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Efendim, bugün teknik direktörümüzün, Sayın Cumhurbaşkanım, bugün teknik direktörümüzün doğum günü.
Teşekkürler başkan.
Doğum günü. Evet.
Ona güzel bir hediye verdiler.
cinquanta.
Evet.
elli.
Ben bir saat hediye ettik Sayın Cumhurbaşkanı.
elli oldu. elli oldu efendim.
Öyle oldu.
elli yaşında olmuş efendim.
cinquanta anni e non poteva avere un regalo più bello oggi.
Daha güzel bir hediye alamazdım ben bugün.
La vittoria della Turchia.
Böyle bir galibiyet Türkiye ile.
Türkiye ile bu güzel galibiyet nedeniyle çok mutlu efendim. Doğum günü hediyesi olarak kabul ediyor.
Per tanti anni a venire ancora.
Teşekkürler. İnşallah.
Sa saat uğurlu geldi diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Çok teşekkür ederiz efendim. Herkesin size selam var. Çocukların selam var. Futbolcularımızın hepsini. Güzel mücadele ettiler. Evet.
Saygılar efendim. Teşekkür ediyoruz ilginize.
İyi, iyi akşamlar Sayın
İyi
İyi akşamlar efendim.
Cumhurbaşkanım.
İyi akşamlar.
akşamlar başkanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.